Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Oyunda ve bugün de sizlerle birlikte Brawl Stars'ta tüm karakterler en uzun menzili test edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, arkadaşlar bu arada ben videoyu Lemon Brawl Stars'tan aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Lemon Brawl Stars'ın videolarına bakmak istiyorsanız açıklamada linkini bırakacağım. Oraya tıklayıp gidip videolarını izleyebilirsiniz. Ee, bu arada Colt yirmi yapmış. Birinci Colt bu arada. Bence e, birinci Mandy olacak, Mandy olacak arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Şimdi bir dakika. Şimdi durdurun videoyu. Gidip e, kim birinci olacak yorumu yazın. Sonra izleyin. Öyle yapın arkadaşlar. Bakalım kim doğru bulacak. E, Burak bu arada on yedi yapmış. El Primo bakalım ne kadar yapacak. on sekiz yaptı. Ya Barley çok yapamaz ya. Güvenmiyorum ben Barley'e. Ha, süper gücünü yapabilir arkadaşlar. Bakalım kaç tane yapmış. yirmi bir tane arkadaşlar. Yuh. Birinci bu arada Barley'den. Bir tane kemikle e, birinciyi Shelly'den, Colt'tan aldı arkadaşlar. Rosa'ya bak arkadaşlar, beş tane. Bu arada e, içe, e, içerik üretici bu. E, Dynamike çok yapamaz ya. Ben güven benim e, düşündüğüm Mandy'de arkadaşlar. Mandy yapabilir. Bakalım. yirmi beş lan. Birinci Dynamike'da arkadaşlar. yirmi beş tane yaptı arkadaşlar. Bakalım Tik ne kadar yapacak arkadaşlar. Tik on beş tane. İyi. Aa, ben sanmıştım ki bu yapabilir. Bunun süper gücü kemikle kırabilseydi birincilik şeyde olurdu. sekiz bitte. O bu sektirerek vursa birinciyi alabilir arkadaşlar. Bakalım. otuz sekiz tane. Birincilik Rico'da. Bakın Daryl. Daryl'ın e, böyle Daryl otuz dokuz tane birincilik Daryl'da arkadaşlar. Bunlar böyle yapıyorsa Mandy e, kaç tane yapar? Şimdi Mandy. Bakalım. Mandy diyorum ya, Penny. Penny yirmi tane. Bakalım Carl kaç tane yapacak? dokuz tane. Şimdi Jackie'ye geldik. Sıra Jackie'de.
Hmm, on tane. İyi. Bakalım Gus ne kadar yapacak. Bakalım on tane yapmış Gus. Bu. Bu çok yapamaz ya. Ben güvenmiyorum bu ya. Çok yapamaz. yirmi bir tane. Evet demiştim çok yapamaz. Birincilik şu an e, Daryl'da arkadaşlar. Bakalım Daryl geçebilecek var mı? Stu'ya geldi sıra. Stu bakalım nasıl yapacak. on yedi tane. Yine birincilik Daryl'da. Bakalım Daryl geçebilecek olacak mı? Geldik Piper'a. Piper yapamaz ya o kadar. Demiştim yirmi üç tane yaptı. Geldik Penny'e. Penny de e, tahminimce ondan yapar. dokuz tane ya. Bakalım Frank. Frank bence on beş tane yapar ya arkadaşlar. on üç tane mi? İki farkla kaçırdım. Bakalım bir birkaç tane yapacak. Bir bir e, sonsuza kadar gider ya bence. Buraya gelince ne oluyor? O yeşil tık alıyor arkadaşlar. O zaman birincilik şimdilik Bibi'de. Benim fikrimce böyle olmalı. Siz nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar? Dale Keşle ve birincilik Bibi'de arkadaşlar şimdi. Bir yirmi yedi tane, oha ya. Nani bakalım. Nani de bence yeşil tık alır. Çünkü evet süper gücü çok gider. Hadi yeşil tık alsın. Hadi hadi. Evet arkadaşlar yeşil, yeşil tık aldı. Birinciler şimdi Bibi ve Nani'de. Bakalım Edgar on dört tane. Griff ben yirmi tane yapar ya. yirmi tane. yirmi yirmi. Bakalım. Hayır bir tane kaçırdım arkadaşlar. Bu nasıl bir şans ya? Bu bence on tane. on tane ya, on tane. Oha lan. Bonnie. Bonnie bence on tane. Hadi on tane. yirmi üç lan. Lan bu ne? Gale bakalım kaç tane yapacak. Gale o kadar yapamaz ya. yirmi tane. Oha lan yirmi dokuz ne lan? Evet artık kemikleri kırmışlar gördüğünüz gibi buradan. Kaç tane yaptı? on dokuz tane. Birincilik e, Nani ve Bibi'de sanırım arkadaşlar. Videoyu durdurup gidip bakabilirsiniz.
Böyle yirmi dokuz tane. on tane yapar. Oha lan, o kadar az mı? Lola yapar ya yirmi tane. Ben susuyorum ya. Ben tahmin etmeyeceğim. Gördüğünüz gibi benim tahminlerim çok kötü. Bu kaç tane? on dört tane. Evet arkadaşlar, geldik Mandy'ye. Bakalım kaç tane. Bu yeşil tıkalar ya. Evet arkadaşlar, yeşil tık aldı. Benim tahminim doğru çıktı. Sizin tahminin doğru çıktıysa e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım. Bu arada böyle videoların gelmesi istiyorsanız bu videoya tam tamına on beş like gelmeli arkadaşlar. on beş like gelirse e, böyle videonun serisi gelebilir. Bakalım Perla. Perla on tane ya da on beş tane yapar. Hmm, tahmin etmeyeceğim lan. Aha geldik. Lan bu Lava Lover'ın ikinci bombası çok patlıyormuş ya. Ben de diyorum ki bu neden böyle? Ben vuruyorum. Kaçmak isterken ikinci bombasında ölüyorum ya. Böyle şey mi olur diyordum. Gördüğünüz gibi oluyormuş. Yani e, Lava Lover'la savaşırken ikinci bombasının daha çok patladığını e, aklınızda tutun arkadaşlar. Bakalım on sekiz tane Tara. Lava Lover dokuz tane. Cin çok yapamaz ya. Çok yapamaz. on iki tane diyelim. yirmi iki tane lan. Oha. Bu çok yapamaz. sekiz tane. Ee, sekiz. Bunda ne? mister B, evet. mister B Sprout bakalım kaç tane yapacak. Sprout on tane yapar. yirmi dört tane. Yuh. Ne yaptın Sprout? Bu arada e, yeni e, bedava gelen efsane serisinde size ne çıktı? E, yorumları belirtin. Bana e, Fang'in yıldız gözü çıktı. O ayakkabı kalkanı var ya, o çıktı. otuz dört tane Squeak. Bakalım Lo kaç tane yapacak. Aga be. Bunun da süper gücü kemikleri kırmıyor ya. Kırsaydı belki bir otuz dört tane yapabilirdim. Bakalım bu kaç tane yapacak? otuz bir tane. Ne?
Ben artık tahmin etmeyeceğim. Geldik Fang'e. Fang bakalım. Fang bir on tane yapar. Hayır hayır tahminim yirmi bir. Hadi yirmi bir tane. yirmi yedi tane. altı tane çok tahmin ettim. Altını az tahmin etmişim arkadaşlar. Bakalım bu kaç tane yapacak? on altı tane. Bakalım yine Jin gider ya. Gider gider. Oo. Evet git bil, gördüğünüz gibi bu da yeşil kaldı arkadaşlar. Bakalım bu ne yapacak? on dokuz tane. Geldik bu sıraya. Evet bu beş tane. O arkadaşlar ilk defa ilk tahminimi buldum. Doğru tahmin ettim. Ee, şimdi Gray yirmi tane. Bu yapar ya. Lan. Oha lan. O aksiyonu varmış. Ben hiç bilmiyordum o aksiyonu kullandığını. Ben diğeri keçiydi burada ya bu. Ama doğru. Süper gücünü kullandı. Bakalım Dog kaç tane yapacak? on bir tane. Çok yapamaz ya. Ama süper gücünü e, koysaydı belki yapabilirdi. Ama koymamış. Geldik Charlie'ye. Kahraman kız neydi? O Charlie'ye. Huysuz Miko. Arkadaşlar bu arada Telman'ın Huysuz Miko aldığım videosu da üç yüz yirmi yedi K izlenmiş. Buradan Telman oyunları tebrik, tebrik ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Bakalım gidebilecek mi? Ah be, gidemedi ya. otuz iki tane yaptı. Bakalım Sprout'un yeni gelen kostümü kaç tane yapacak? Çizgi film Squeak. Çok yapamaz ya. yirmi tane diyorum ben. yirmi dokuz. Gördüğünüz gibi çok kötü tahminlerim var. Bu bir otuz tane yapar ya. Neden arkadaşlar? Bakalım. Evet, bunun süper gücü hiçbir şeye yaramıyor. Bakalım. Bu süper gücüyle kırabilir mi? Ah be, kıramadı ya kemikleri. Kırsaydı belki otuz tane yapabilirdi ama kırmadı. on bir tane iyi. Meg. Ha, Meg'i patlattılar. Evet. Bakalım. Bu yirmi tane. on beş. Surge. Surge yapamaz. Ama on beş tane diyor. on yedi.
Bakalım. Yoksa bütün süper güçlerimi ah be. Bütün süper gücünü kullansaydı belki yapabilirdi. Arkadaşlar e, e, Cordelius e, Gale'a yap, e, süper gücünü atsaydı e, şey yapabilirdi. Bakalım birinciler. Birinciler arkadaşlar R T, Janet, Bibi ve bu arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız bu serinin devamını sizden tam tamına on beş like istiyorum. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.